Bir insan herkesçe sevilebilir mi? Ölse bile hasretle dinlenir mi şarkıları? Kim O da bu hafta? Sanat Güneşi, Zeki Müren. 6 Aralık 1931'de Bursa Tophane Mahallesi'nde ahşap bir evde doğdu Sanat Güneşi. Annesi yardım etti de söktü henüz 5 yaşında alfabeyi. Sesiyle süsleyeceği o eşsiz şarkıları yazması için atılan ilk adımdı bu. İlkokula başladığında gözlük taktılar Zeki'ye. Koşmak, top ve çelik çomak oynamak yasaktı. Bez bebeklerle oynardı o da. Fırsat buldukça şarkı söylerdi. Elinde ise kibrit kutusunun ucuna sicim bağlayarak yaptığı mikrofon vardı. Saksılara, fasulye sırıklarına, ısırganlara konser verirdim. Evet, kiremitler de vardı. Duvardaki köfeke taşları, yerdeki çimenler vardı ya, onlar dinlesinlerdi beni. Böyle anacaktı o günleri. Ailesinin tatsızlığında boğuluyordu çocukluğu. İlgisizdi babası. Üstelik annesiyle de geçinemiyordu. Orta birde bütün sınıf birincilerinin sıralandığı iftihar kitabında resmi çıkmıştı oğlunun. Ama o ne takdir etmiş ne de yüzüne gülmüştü. Her akşam içerdi babası. Zeki Müren işte bu yüzden anasonlu çöreğe bile tahammül edemezdi çocukluğunda. Sesini dedesinden almıştı Sanat Güneşi. Bendenize ses denen mukaddes mirası bırakan hacı dedem son derece şakacı, hoş sohbet bir insandı. Sesi çok gür ve tesirli, Hafız Burhan Bey'in stilinde ve rengindeydi. Gazel türündeki parçalarını dinlerken hazdan ağlardık. İşte bu sözlerle açıklıyordu yeteneğini. Kabına sığamazdı genç adam. Liseye Bursa'da başladı ama orada sürdüremedi. Hayri Terzioğlu hamiliğini üstlenince hayali olan musikinin merkezi İstanbul'da aldı soluğu. Bursa'da tamburi İzzet Gerçeker'le başlayan dersler İstanbul'da Kirkor Efendi, Agopos Alyanak ve Şerif İçli ile devam etti. 1946 yılına erişildiğinde elinden tutup İstanbul Radyosu'na götürdü onu Suzan Güven. Dinleyiciler önce bestesini duydular Zeki'nin. Bir akrostişti bu parça. Zehretme bana hayatı cananım, elemlerle dolu benim her anım. Kederimle yanıp sönse de canım, inan ki ben yine sana hayranım. 4 yıl sonrasında İstanbul Radyosu'nun jürisi karşısında ter döktü genç adam. Aklında bini aşkın beste vardı. Hem sesi hem de repertuarıyla kazandı sınavı. Gözünüz yolda, kulağınız bende olsun sevgili şoför kardeşlerim dedi. 14 yıl boyunca da çıkmadı radyodan. Ve 1 Ocak 1951'de insanlar onu ilk defa hem de canlı olarak bu radyoda dinledi. Titriyordu sesi. Tüm Türkiye karşısındaydı adeta. Her zahmı ciğer suze, devakar aranmaz parçasıyla sesleniyordu milletine. Bu eser kayıtlara Zeki Müren'in Türkiye'ye hitap ettiği ilk parça olarak geçti. Yıllar sonra ardından bir ameliyathanede bayıltılmış gibiydim diyerek anıyordu o günü. Akabinde Resimli Radyo Dünyası dergisinde röportajı yayınlanıyor, hızla tanınmaya başlıyor ve radyo almaya gidenler bu radyo Zeki Müren çalıyor mu diye soruyordu. İşte Sanat Güneşi böyle aydınlatıyordu bir memleketi. 1951'in Mayıs'ında ilk plağı yayınlandı. Bir Muhabbet Kuşu'ydu adı. Sevenleri beyaz perdede görmek isteyince sinemaya adım attı. 1953 yılında Beklenen Şarkı filminde sergiledi oyunculuğunu. Metin Erksan, Atıf Yılmaz, Ömer Lütfi Akad ve Sefa Önal gibi ustalarla çalışıp 18 yılda 18 film çevirdi. Berduş filmi vizyona girdiğinde asker oldu paşam.
Piyade. Üniforma giydi ama orada da kopmadı sanatından. Çorbada tuzum olsun diyerek asker çocukları için çıktı sahneye. En sevdiği parçalarını bu dönemde yaptı. Bir yaz sabahı gözlerimin ufkuna erken doğdun güzelim ve kalbimdeki tek hatıranın rengi solarken şarkılarını üniformayla besteledi. Asker dönüşü kucağında manolyalarla çıktı dinleyenlerin karşısına. Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüyam, koklamaya kıyamam, benim güzel manolyam diyerek dokundu gönüllere. Dehşetli hoşuna gidiyordu kuşkusuz bu gösteri. Dinmiyordu da zaten hevesi. Gazinolarda bir başka tutuluyordu paşa. Sahneye çıktığında çatal bıçak sesi kesiliyor, bir şey yenilip içilmiyor, kimi zaman garsonlar hesapları bile topluyordu. Heyecanla bekleniyordu sessizliği bozması. Dinleyicilerin arasında dolaşarak söylemek istiyordu şarkılarını. Bunun için seyircilerin arasına uzanan T biçiminde platform tasarlayıp kurduruyor, ark ışıkları eşliğinde siliyordu kulakların pasını. Taş, vinil, alüminyum plaklardan yankılandı sesi. 200'e yakın bestesini insanlara ezberletti. Yüzlerce şarkıyı kendi sesine yakıştırdı. Alkışlarla yaşıyor, bunu bestelerine taşıyordu. Şarkılara duygu seriyor, çilelere göğüs geriyor, dertli gönüllere giriyordu Zeki Müren. Gözlerin doğuyor gecelerime diyerek sevenlerin hasretlerine dokunuyor, ayrılıklara veda busesi konduruyordu. İlanlarda adı gerçek sanatçı, erişilmez sanatkar olarak geçti. Aslen sinema ve tiyatro eserleri için kullanılan Sanat Güneşi ise 1967'de yakıştırılmıştı ona. İlham oldu tasarımlara, adına defileler düzenlendi. Karşılıksız bırakamadı, manken olarak çıktı podyuma. Kimi zaman smokinle, kimi zamansa allı pullu ceketler, elbiselerle çıkıyordu sahneye. Uzaydan gelen prensti o. Büyük topuklu ayakkabılar, mini etekler, kısa şortlar giyiyor, giydiğini yakıştırıyordu paşam. Hayatı boyunca dinlenmedi Müren. Müzikle yetinmeyip fotoroman dünyasına daldı. Bestelerinin yanında şiir yazdı. 65 yılında tüm şiirlerini Bıldırcın Yağmuru kitabında topladı. Durmadı, çizdi Sanat Güneşi. Manzaradan kadın portrelerine kadar boşluk bulduğu her anda çizdi. Bu sayede kazandı teyzini sanatları. Yıllar sonra sergi bile açtı. Yetenekleri bu kadarla sınırlı değildi. Pek bilinmezdi ama güzel de taklit yapardı paşam. Mükemmel diksiyonuyla tekerleme okur, dinleyenleri kendine hayran bırakırdı. Aşk şarkıları söyler ama aşk hayatı pek bilinmezdi Müren'in. Aşkı da bulutlar üstünde hani uçarken pır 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 eder insanın gönlü. Ondan sonra da birden yağmur damlası gibi yeryüzüne güm diye düşer ya insan. İşte o ikisinin arasındaki mesafe aşktır diyerek tanımlardı. Ulaştı mı bilinmez ama bir aşka hasreti hep vardı. Bir de utanarak anlattığı hayalleri. Evlenmek, hatta çocuk sahibi olmaktı bunlardan biri. İnşallah ileride evleneceğim. Kızım da olsa, oğlum da olsa ismini Vefa koymak istiyorum. Dünyada vefadan daha değerli ne olabilir ki? Diyordu verdiği röportajında. Defalarca çıktı sahneye Sanat Güneşi. Seni sordum yıldızlara, seni sordum yalnızlara, seni sordum kuşlara, uçan kuşlara dedi. Gitme, sana muhtacım. Gözümde nursun, başımda tacım. Muhtacım diyerek seslendi sevenlere. Kalbi aşk, yüzü şefkat doluydu Müren'in. En çok da bu yüzden sevildi belki. 40 yıl boyunca günde 200'ü aşkın mektup aldı Zeki Müren. Sevenleri hiç bırakmadı peşini. Gitmek mi zor, kalmak mı zor diyordu sahnede. Cevabı takvimler 24 Eylül 1996'yı gösterdiğinde öğrenildi. Kalp ve şeker rahatsızlığı vardı paşanın. Bu yüzden Gitgide artmıştı kiloları. TRT İzmir stüdyolarında konuktu o akşam. Yıllar önce Ankara'da ilk şarkısını okuduğu mikrofon hediye edilirken heyecan ve neşe içinde almıştı armağanını. Ardından makyaj odasında dinlenmek istemişti. Bursa'da doğan Sanat Güneşi İzmir'in TRT stüdyolarında battı o gece. Binlerce kişinin omuzlarında yükseldi güneş doğduğu topraklarda. Bıraktığı tüm mal varlığını Türk Eğitim Vakfı ve Mehmetçik Vakfı'na bağışlamıştı. Yıllar geçti ama unutulmadı Zeki Müren. Bir temenni oldu şimdi söylediği şarkının sözleri. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları ak. Öyle durup bakışacağız.